Evet arkadaşlar, burada bir paragrafta bir cümlede o cümlenin veyahut o paragrafın içeriğiyle alakalı işte yazar bunu nasıl yazmış? Sade bir dille mi yazmış? Yoksa birine özenerek mi yazmış? Yoksa kendi özgün ifadelerini mi kullanmış? Veyahut da bir önceki yazdığıyla şimdiki yazdığı arasında bir çelişki var mı? Başka gereksiz sözcüklere yer vermiş mi, yer vermemiş mi gibi bu şekilde ifadeler olduğu cümleleri araştıracağız. Böyle bir konumuz var. Bir tane bir kısa kısa arkadaşlar şeyleri kapatabilir miyiz? Mikrofonları kapatabilir miyiz? Yankı yapıyor. Şimdi başlayalım bakalım. Birincisi açıklık. Açıklık anlam kapalılığı oluşturmayacak, farklı anlaşılmalara izin vermeyecek anlatımdır. Şimdi şu şekilde burada açıklıkta demek istediği şey şu. Mesela adam bir cümle yazıyor ve bu yazmış olduğu cümle asıl anlatmak istediğinden farklı anlamlara da çekilebiliyor. Yani bunu Türkçemize daha çok görüyoruz. Diyorlar ya, Türkçe lastik gibi bir dil, nereye çekersen oraya gelir. Mesela bir kelime yazıyorsun, bir cümle yazıyorsun ve bu cümle senin asıl anlatmak istediğinden farklı yönüne çekebilecek kelimeler içeriyor. Eğer böyle kelimeler içeriyorsa bu cümle, bu paragraf açıklık ilkesine aykırıdır arkadaşlar. Açıklık neymiş? Anlam kapalılığı oluşturmayacak bir şekilde cümlenin veyahut da paragrafın yazılması. Yalınlık, ikincisi yalınlık, anlatımın her türlü süsten, sanatlı söyleyişten uzak olmasıdır. Yalınlık arkadaşlar biraz sanata karşı. Mesela sanatsal bir metinde nasıldır? Adam veya işte yazar istediği gibi böyle kelimeleri süsler, sıfatlar kullanır, betimlemeleri abartarak yapar. Biz buna sanatlı söyleyiş diyoruz. Yalınlıkta ne olacak? Bu sanatlı söyleyişten uzak bir anlatım olacak ve anlatmak istediğini direkt, hiçbir sanatlı söyleyişe yer vermeden olduğu gibi anlatacak. Yalınlık budur arkadaşlar. Yalın, hani şöyle gelsin aklınıza, süsten uzak, sade anlamında.
Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bunun kelimeden çıkaramayabilirsiniz. Duruluk, anlatımın gereksiz sözcük ve eklerden arındırılmış olmasıdır. Burada cümlede, paragrafta gereksiz sözcük veyahut da gereksiz eklerden o kelimeyi, o paragrafı arındırıyoruz. Yani nasıl söyleyelim? Ve bu duruluk ilkesine uyulmadığı zaman anlatım bozukluğu meydana gelir arkadaşlar. Anlatım bozukluğu meydana geliyor. Duruluk ilkesine uyulmadığı zaman. Duruluk neymiş? Gereksiz sözcük ve eklerden arındırılmış olmasıdır. Doğallık, düşüncelerin günlük konuşma diliyle içten geldiği gibi aktarılmasıdır. Doğal ne? Doğal dediğimiz zaman içten, samimi aklımıza gelecek. İçten geldiği gibi aktarılması. Akıcılık, akıcı nasıldır? Bir su düşünün. Önüne set konulmadan ne olur su? Güzel bir şekilde akar. Önünde hiçbir engel olmadığı zaman dümdüz akar gider. Nasıl akıcılık burada nasıl? Okunurken söylenmesi güç sözcüklerin yinelenmelerin olmamasıdır. Neydi? Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal salkar gibi böyle söylenmesi güç sözcükler olmayacak. Yineleme olmayacak. Mesela devamlı şey, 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 şey gibi veyahut da aynı kelimeler mesela neyden bahsediyoruz? Yazıda, pardon. Yazıda herhangi bir kelimeden bahsediyoruz. Ne yapıyoruz orada? Aynı kelimeler tekrar tekrar kullanmıyoruz. Bu söylenmesi güç ve yinelenen kelimeleri suyun önüne konulan taş gibi düşünün. Eğer bu taşlar olmazsa ne olur? Su akar gider. Eğer bu kelimeler de olmazsa o cümlemiz, o paragrafımız nasıl olur? Akıcı bir hale gelir. Özgünlük en kolayı bu. Özgün nasıl? İnsanın kendisine has, kendisine ait, kendisine özgün bir şey. Anlatımın başkalarına benzememesidir. Özgünlük de bu. Başkalarının kopyası olmuyorsun. Kendin neysen o oluyorsun.
Geldik özlülük. Öz, özlü söz. Böyle bu da aklınıza buradan gelsin. Özlü söz. Özlü söz neydi? Böyle derin anlamlar içeren bir söz olarak düşünün. Mesela atasözü, daha çok atasözlerinde karşımıza geliyor bu. Ne bu? Az sözle çok şey anlatmak. Özlülükte özlü söz buradan aklınıza gelebilir. Az sözle çok şey anlatmak. Mesela ben diyorum ki atasözü söylüyorum. Oradan artık neler çıkarabileceksen, kendi fikrin, kendi altyapın, kendi düşüncelerin neyse ona göre farklı farklı anlamlar çıkarabiliyoruz. Sürükleyicilik. Arkadaşlar bu biraz akıcılığa benziyor ama sürükleyicilik de şu şekilde. Bir sonraki adımı merak ediyorsun. Mesela bir polisiye roman okuyorsun. Mesela bir adam bir katili araştırıyor diyelim. Bir katili bulmaya çalışıyor, bir cinayeti çözmeye çalışıyor. Bir delili buluyor. Daha sonra o delilden başka bir şeye ulaşmaya çalışıyor. Bu şekilde bir sürükleyiciliği olacak. Anlatımda merak duygusunun uyanık tutulmasıdır. Sürükleyicilik de bu. Tutarlılık. Tutarlılık arkadaşlar kişinin anlattıklarının daha önce söyledikleriyle çelişmediği anlatımdır. Mesela adam bir kitabında sütü sevmediğini yazıyor ama ikinci kitabında süte bayıldığını söylüyor. Sütü çok sevdiğini söylüyor. Bu adam ne yapıyor? Kendiyle çelişiyor. Tutarlı değil. Böyle bir şey adam birinci kitabında da son kitabında da ne yazıyorsa aynısını yazıyorsa biz buna ne diyoruz? Tutarlılık diyoruz. Şimdi geldik alıştırmamıza bakalım. Duygu ve düşüncelerin rahatlıkla anlaşılabilecek bir şekilde aktarılmasına açıklık denir. Doğru mu? Duygu ve düşüncelerin rahatlıkla anlaşılabilecek bir şekilde aktarılmasına açıklık denir demiş. Evet, ne dedik biz? Kolay bir şekilde farklı anlamlara gelmeyecek şekilde anlatılmasına biz açıklık diyorduk ve cevabımız doğru. Cümlede ifade edilen duygu ve düşüncelerin gereksiz sözcüklerden arındırılmasına yalınlık denir. Neydi? Gereksiz sözcüklerden arındırılmasına ne diyorduk biz?
Akıcılık.
Duruluk diyorduk. Gereksiz ek ve sözcüklerden ayrılmasına duruluk diyorduk.
Duruluk.
Buraya yazalım.
Biz buna duruluk diyorduk. Peki yalınlık neydi? Her türlü süsten, sanatlı söyleyişten uzak durmaya biz yalınlık diyorduk. Dolayısıyla bu cevabımız yanlış olacak. Üçüncü cümlemize gelelim. Akıcılık anlatımın pürüzsüz olması, hiçbir engele uğramamasıdır. Değil mi?
Evet.
Akıcılık bu.
Doğru.
Yazıda birçok anlamın iç içe olmasına özlülük denir. Değil mi? İç içe anlamların olmasına biz ne diyorduk?
Evet.
Özlülük diyorduk. Bu doğru. Geldik şimdi diğer sayfaya 252. Yoğunluk arkadaşlar. Bakalım yoğunluk neymiş? Birçok anlamı bir arada vermek, anlam içinde anlam bulunacak bir anlatımı tercih etmektir. Demiş yoğunlukta. Mesela sen mesela akıcılıkta nasıldı? Pardon akıcılık diyorum. Akıcılıkta nasıldı? Akıcılıkta farklı anlamlara gelebilecek kelimeleri kullanmıyordu. Buradaki amacın neydi? Sen o anlamları gelmesini istemiyordun. Ama yoğunlukta farklı anlamlara gelmesini istiyorsun ve onu kullanıyorsun. Birçok anlamı bir arada vermek, anlam içinde anlam bulacak bir anlatımı tercih etmektir. Burada bu yoğunluk. Kalıcılık kelimeden aklınıza gelebilir. Bir eserin kendi yıllarından sonra da mesela Divan Lügati Türk ne zaman yazılmış? Milattan sonra işte 1000 küsürlü yıllarda yazılmış ve o zamandan günümüze kadar ne yapıyor? Etkisini sürdürüyor. Daha hala Dönemlerde ortaya konan bir eserin gelecekte de geçerliliğini korumasıdır. Yani geçerliliğini de koruması önemli burada. Geldik ulusallık, yerellik ve evrensellik var. İkisi aynı şeyden, yani aynı konu olarak aynı şeyden bahsediyor. Sadece ulusallık veyahut da yerellik diğer ismi sadece bir ulusun kültürel özelliklerini taşımasıdır. Ulus ne demek? Millet. Bizim milletimizin. Mesela adam eser yazıyor. Sadece Türk milletini ilgilendiriyorsa bu konu bakımından sadece Türk milletini, kendine ait kültürü ilgilendiriyorsa biz buna ne diyoruz? Ulusallık, yerellik diyoruz. Ama bütün dünyayı, bütün insanları ilgilendiriyorsa biz buna evrensellik diyoruz. Evrensellik. Geldik içtenlik, anlatımın samimi, yürekten bir özellik taşımasıdır. İçten samimi olacak. Buradan aklınıza gelir. Geldik anlatım bozukluğuna en çok sebep olan kelime türümüz bağdaşıklık. Bağdaşıklık arkadaşlar bir metinde dil ögelerinin kelime ve kelime gruplarının, yani kelime işte sözcüklerin veyahut da sözcük gruplarının aralarında oluşturdukları anlam bağlantılarının bulunmasına bağdaşıklık denir. Şimdi şu şekilde düşünelim bunu. Bir tane örnek düşünelim. Oğluma yardımcı ol, elinden geleni ardına koyma. Şimdi bu cümleyi bir düşünelim bakalım. Oğluma yardımcı ol, elinden geleni ardına koyma. Şimdi elinden geleni ardına koymamak bir deyim. Ne anlamda kullanılıyor? Yani bana istediğin kötülüğü yapabilirsin, ben bundan etkilenmem anlamına geliyor değil mi? Yani elinden geleni yap, ardına koyma. İstediğin, hani kötü anlamda, kötü bir şey yapma anlamında kullanılır. Ama ne diyor burada? Oğluma yardımcı ol diyor. Yani burada bir yardım istiyor ve devamında kötülük istiyor. İkisi arasında ne var? Bir bağdaşıklık söz konusu değil. Doğrusu nasıl olacaktı bunu? Oğluma yardımcı ol, elinden geleni yap gibi. Doğrusu bu şekilde olacaktı. Yani bağdaşıklık da kelimeler arasında aynı cümle içerisinde kelime ve kelime gruplarının birbirine uyması, hem anlam olarak hem de üslup olarak birbirine uymasıdır bağdaşıklık. Alıştırmamıza gelelim.
Ne diyor burada? Tertemiz dili aşağıda verilen metinlerde anlatım özelliklerini belirtiniz. Bakalım şimdi. Tertemiz diliyle titiz ama özentisiz. Şimdi özentisiz olunca ne diyorduk biz buna? Özentisiz olunca ne diyorduk? Başka birine özenmiyorsa biz buna özgün diyorduk. Özgünlük. Burada ne var? Özgünlük var. Bu bir cümleden diğerine kolayca alıp götüren. Ne diyor bak burada? Bir cümleden diğerine alıp kolayca alıp götürebilen. Biz buna ne diyorduk? Ahmet Selman Özbay, mikrofonunu kapatır mısın? Okuru bir cümleden diğerine kolayca alıp götüren. Biz buna ne diyorduk? Sürükleyicilik. Burada ne var? Sürükleyicilik var. Yani bir önceki adıma ne yapıyor? Merak uyandırarak alıp götürüyor. Burada ne var? Sürükleyicilik var. Devam edelim. Ayrıca roman yazarın parmak izini kolayca belli etmesi. Bakalım yazarın parmak izini kolayca belli etmesi derken anlatmak istediği ne burada? Yani yazarın, herkesin parmak izi farklıdır değil mi? O zaman o yazara ait bir parmak izi varsa o ne diyorduk biz ona? Özgünlük diyorduk. O yazara aitse özgünlük diyoruz. Özgün. Devam edelim. Her zaman dipdiri kalacağı benziyor. Yani ilerleyen zamanlarda da okunacak, geçerliliğini sürdürecek. O zaman ne diyoruz biz buna? Kalıcılık diyoruz.
Kalıcılık.
Geldi şimdi ikinci örneğimize. Bu eserin yazarı yüreğinden geçenleri sımsıcak bir şekilde. Ne deriz biz buna? Sımsıcak bir şekilde yüreğinden geçenleri derken içtenlik değil mi? En son işlemiştik. İçtenlik. İçinden geldiği gibi içtenlik. Tüm insanlara, bak burada bir kelimemiz var. Tüm insanları kastediyorsa ne bu? Tüm insanlar. O zaman ne oluyor? Evrensellik. Sadece kendi milletin değil, bütün insanları düşünüyor. O zaman evrensellik. Ve bakalım devam edelim. Gereksiz hiçbir ifade kullanmadan sunuyor. Gereksiz hiçbir ifade kullanmadan sunuyorsa neydi bu? Gereksiz hiçbir ifade kullanmazsa, gereksiz sözcük ve eklerden arındırıyorsa biz buna ne diyorduk? Duruluk diyorduk. Bunları yazabiliriz. Birincisinde ne var? Özgün, sürükleyici, kalıcılık var. Diğerinde içtenlik, duruluk ve evrensellik var. Şimdi geldik, devam ediyoruz alıştırmalarımızla. Yoğunluk, anlam zenginliği, anlam zenginliği, anlam derinliğidir. Yoğunluk ne? Değil mi? Yoğunluk, anlam zenginliği, anlam derinliği. Doğru. Kalıcılık eserin yaşadığı çağı aşamamasıdır diyor. Kalıcılık böyle miydi? Hayır. Yaşamış olduğu çağı aşmasıdır. Dolayısıyla yanlış. Evrensellik, insanların ortak duygu ve düşüncelerini yansıtabilen, tüm dünyaya seslenebilen anlatımdır. Evrensellik buydu değil mi? Tüm dünyaya, tüm insanlara sesleniyordu. Doğru. Anlatımın zorlamalardan, yapmacılıktan uzak olmasına içtenlik denir. Doğru mu? İçtenlik bu muydu? Hayır. Anlatımın zorlamalardan, yapmacılıktan uzak olmasına ne diyorduk biz? Doğallık diyorduk. Bunun doğrusu ne olacak? Doğallık olacak. Dolayısıyla bu da yanlış.
Şimdi bu bağdaşıklıkla alakalı bir şeyimiz var. Alıştırmamız var. Aşağıdaki cümlelerde bağdaşıklığa uyulmaması, yani anlatım bozukluğuna neden oluyor. Sonucu ortaya çıkan anlatım bozukluklarını düzeltip cümlelerin doğru şeklini yazmamızı istemiş bizden. Bakalım. Bir önce verdiğim olduğum örnek. Oğluma yardımcı ol, elinden geleni ardına koyma. Ne dedik burada? Elinden geleni ardına koymamak kötü anlam, hani her şeyi yapabilirsin anlamında, kötü anlamda. Burada iyi anlamda yardımcı ol diyor. Ne diyebiliriz burada? Oğluma yardımcı ol, elinden geleni yap. Şu ardına koyma kelimesini kaldırıp yerine elinden geleni yap ifadesini kullanabiliriz. Bunları yazalım. Bırakın liseyi bitirmeyi, üniversiteyi bile kazanamadı. Bir düşünelim bakalım, bir anlam değişikliği var mı burada? Bırakın liseyi bitirmeyi, üniversiteyi bile kazanamadı mı olur? Yoksa bırakın üniversiteyi bile kazanmayı, yoksa liseyi bile bitiremedi. Bu mu anlamlı geliyor? Adam ilk önce <clears throat> yakın olan, uzak olanı söyleyecek, daha sonra yakın olanı söyleyecek. Bırakın üniversiteyi bitirmeyi, pardon, bırakın üniversiteyi kazanmayı, liseyi bile bitiremedi. Doğru şekli bu olması gerekiyor. Devam edelim. Böyle ameliyatlarda hastanın ölüm şansı yüksektir. Şans mı diyoruz biz buna? Ne diyoruz? Ölüm riski diyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle ameliyatlarda hastanın ölüm riski yüksektir. Doğrusu bu şekilde. Diğer örneğe gelelim. Sanırım bizimle gelecektir mutlaka. Sanırım, mutlaka, kesinlik. Bir ihtimal var, bir kesinlik var. Bunların ikisine cümleye fazla. Onun için ne yapıyoruz? İkisinden birini açacağız. Ya şu şekilde diyebiliriz. Sanırım bizimle gelecektir. Ya da bizimle mutlaka gelecektir. İkisinden birini yazabilirsiniz. Son örneğimize gelelim. Arada laf taşıyıp insanların aralarının bozulmasını sağladı. Sağlamak iyi bir şey için hani anlamında kullanılır genelde. Burada araların bozulmasını sanki iyi bir şey yapmış gibi. Ne diyoruz burada? Asıl doğru olması gereken arada laf taşıyıp insanların aralarının bozulmasına sebep oldu şeklinde. Buraya sebep oldu ifadesini kullanabiliriz.
Evet arkadaşlar, 254'ü şimdi yapıyoruz. Ben cevap anahtarını açacağım biraz sonra. Yine sizlere 40 geç atarım. Ve 255'teki 256'daki testi de çözüyoruz. Şimdi Cuma gününe kadar da ders 32 bitmiş olacak. Tamam mı? Cuma gününe kadar da ders 32'yi bitirmiş oluyoruz. Yani, soru dünyasından ders 32 bitecek. Birkaç hatırlatmam var. Kim kim var bakayım. Yoklama alalım. Şimdi bugün velilerinize mesaj atacağım. İşte ödevlerini söyleyeceğim. Ödevlerini kontrol etmesi gereken yerleri ve herkesten geri dönüş sağlayacağım. Ödev yapmayanlar artık kendi annesiyle babasıyla arasında hallederler. Ben size pazartesi günü söylemiştim zaten. Ödevimiz yani beyin takımından vardı. İsabetten vardı. Ders 32'yi katmayacağım. Bugün onu cuma gününe verdim. Çünkü ders 31'e kadar herkes kontrol edecek. Velisi. Daha sonra cuma gününe kadar soru dünyasından ve ders defterinden ders 32 bitmiş olacak. Cuma günü arkadaşlar sadece Türkçe denememiz var yine. Ben size link yollayacağım, oradan çözeceğiz. Bununla alakalı bu da bu şekilde. Başka bir şey yok.
Ben size zaten hocam ödevi yollamıştım. Yine annemlere gösteririm.
Tamam. Ya o şey yollamayan arkadaşlar var. Onlar artık bugün bakan belli olacak. İyi bakalım hadi. Şimdi 10 dakikamız var. Hemen bunu yapalım. Ben size 40 geçe bunun cevap anahtarını yollayacağım burayı. Zaten şöyle yapın. Eğer anlamadığınız bir şey olursa hemen özelden yazıyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.